Bizim ağaç. Selam söyledi sana çok.
Alamam seni. Babam içeride.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siz böyle geceleri pencereden girme oyunu falan mı oynuyorsunuz? <laughs> Ben elim boş geldim ama istersen ağrı kesicim var.
Sen kendin yetersin.
Yeğenim. Aa, bir çık oradan ya. Vallahi bak bu kardeşler var ya sensiz perişan oldu. Bunlar var ya bizsiz bir hiç. Kolları kanatları kırık o derece.
Hı.
Ne? Anaları babaları doğurmuşlar atmışlar başımıza.
Oğlum sen gitgide öküzleşiyorsun ha.
Üzülerek katılıyorum canım abime.
Ben aynen öküz oldum ben ya. Neyse. Şş, hadi gelsene.
Nereye?
Parka.
Yatayım ben ya.
Hı.
Hadi gel ya. Bu arada senin pijaman ne güzelmiş öyle. Ha? Hadi gel hadi.
Hadi Aslı.
Bak bu iki şebek senin için geldi. Hadi hadi kaçırmaya geldik seni hadi.
Ama biz seni güldürmeye geldik. Sen hala somutuyorsun.
Yok ya. Gülüyorum işte.
Abin nasıl?
Üzgün.
Neye üzgün en çok?
Yani kendini onun yerine koysana. Şu hayatta çocuğu varmış ve onu bilmeden geçmiş yıllar. Hani
Yine öyle olalım istiyoruz. Aynı masa etrafında ama herkes.
Ben kime ne diyeceğim, nasıl bakacağım bilmiyorum ki. Utanıyorum birazcık.
Sen deli misin ya? Senin neyin var utanacak?
Bilmem işte. Benim yüzümden herkesin dengesi bozuldu. Bozuluyor. Keşke hiç düşmeseydim bu işin peşine.
saçma sapan konuşmaz. Ne yani, yeğensiz mi kalsaydım ha?
Sen keşke dilsiz kalsaydın birader.
He. Gel buraya. Oh yeğenim.
Faryalı abi Bak işte. Abi. Ne diyeyim ki? Faryalı abi o.
İçinden ne geliyorsa onu söyleyeceksin. Germe kendini. Kimse bir şey beklemiyor ki senden. Sen iyi ol, huzurlu ol. Zaten hepimiz mutlu olacağız.
Yemin ederim kompozisyon gibi konuştun. En saf duygularım tercümanısın Su.
Şşş. Lan başlayacağım sizin romantizminize ha. Gidin öbür tarafta oynayın lan. Benim önümde yapmayın lan bunu.
Kim romantik? Ben mi? Yok öyle bir şey. Çıtırık.
Aslı, sevgilim. Biz diyoruz ki... E, yarın Asım kaptanı da çağıralım. O da gelsin. Hep beraber olalım yine öyle ayrı gayrı olmasın. Biz ayaktayız. Birbirimize güç kuvvet vermemiz lazım. Destek olmamız lazım.
Tamam mı?
Hı?
Bilmem. Tamam olsun şimdilik.
Heh şöyle. Şş, bana bak. <clears throat> Sana var ya en kralından bir lakap bulacağım ben, merak etme.
O ne ya?
Öyle. Bu Bodrum Yarımadası'nda bundan sonra sana kimse isminle hitap etmeyecek. Faryalıkta öyle şey olmaz. <laughs> Bak güldü. Güldü. Güldürdüm. Güldürdüm en sonunda. Güldüm. Ha? Ha şey.
Ne yapıyorsun?
Gaza geldim ya. Yeğenim gel buraya. Kıvırcığım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.